Merhabalar, Erişilebilir iPhone'cular YouTube kanalının değerli takipçileri. Öncelikle hepinizi Manisa'dan selamlıyorum. Yeni bir anlatımla daha sizlerle birlikteyim. Bugün ekran kaydını anlatmaya çalışacağım. Nasıl ekran kaydı yaparız ondan bahsetmeye gayret edeceğim. Öncelikle ekran kaydını eklememiz gerekecek denetim merkezi içerisinde ki oradan rahatlıkla ulaşıp başlatabilelim. Öncelikle bu işlemi nasıl gerçekleştiriyoruz onu anlatmakla başlayalım.
Uygulama değiştirici. Sesli notlar. Etkin. Ayarlar.
Evet, ayarlara giriyorum.
Etkin. Ayarlar. Denetim merkezi. Başlık.
Evet, denetim merkezine kadar gelmiştim ben. Buradan devam etmek istiyorum.
Denetim merkezini açmak için sağ üst kenardan aşağıya doğru kaydırın.
Evet, nasıl açtığımızı anlatıyor.
Uygulama içinden erişim. Anahtar düğme. Açık. Uygulamaların içinden denetim merkezine erişime izin verin. Bu seçenek etkin olmasa bile denetim merkezine ana ekrandan erişebilirsiniz.
Evet, ana ekrandan nasıl erişebildiğimizi duyuyoruz.
Dahil edilen denetimler. Başlık.
Evet, dahil edilen denetimler diyor buradan. Sola, soldan sağa doğru ilerliyorum. Hangi denetimlerin dahil edildiğini görüyorum.
Sil, kamera. Yeniden düzenle, sil, kamera, sil, el feneri. Yeniden düzenle, sil, el, sil, sayaç. Yeniden düzenle, sil, sayaç, düğme, sürüklenebilir.
Evet, buraları biraz hızlı geçmek istiyorum. Kaydı daha fazla uzatmamak adına.
Sil, yeni, sil, yeniden, sil, yeniden, daha fa- ekle, alarm, daha fazla denetim, başlık.
Evet, daha fazla denetim diyor. Devam ediyorum ilerlemeye.
Ekle, alarm, ekle, Apple T V, ekle, bildirimleri, ekle, büyüteç, ekle, denetimli erişim, ekle, ekran kaydı.
Evet, ekle ekran kaydı diyor. Tıklıyorum üzerine.
Ekle, denetimli erişim.
Eklemiş oluyorum. Sağdan sola doğru bu sefer de geriye doğru gidiyorum ki görelim eklemiş olduğumuzu.
Ekle, büyüt, ekle, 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 daha fa- yeniden düzenle, sil, ekran, sil, ekran kaydı.
Evet, ekran kaydını denetim merkezine eklemiş oluyoruz. Ana ekrana dönüyorum buradan.
Ana ekran. Sosyal ağ, ses kaydı sürüyor. on yirmi altı, düğme, durum çubuğu öğesi.
Evet, durum çubuğu öğesine gelmem gerekiyor. Buradan üç parmakla aşağıdan yukarıya doğru itip denetim merkezine ulaşıyorum.
Denetim merkezi. Uçak modu, anahtar düğme, kapalı. Hücresel veri, anahtar düğme, açık.
Evet, şu anda dahil edilen denetimleri görüyoruz.
Wi-Fi, Edu, Bluetooth, An, AirPlay set, iPhone, o, önceki parça, oynat, dü, sonraki parça, yönü kilitle, ekran yansıtma, parlaklık, ses yüksekliği, odak, düğüm, kamera, düğüm, el feneri, anahtar düğme, el fenerinin parlaklığı, sayaç, düğme, ayarlanabilir, işitme cihazları, düşük güç modu, müzik tanıma, düğme, ekran kaydı, düğme.
Evet, ekran kaydı diyor. Öncelikle denetimleri açmamız gerekiyor. Ekran kaydına başlamadan önce tek parmakla yukarıdan aşağıya doğru itiyorum ve tıklıyorum üzerine.
Denetimleri aç. Seçilen, fotoğraflar, düğme, Meet, düğme, Microsoft Teams, düğme, Screen Recording, düğme, Telegram, düğme, WhatsApp, düğme, ekran kaydı, başlık.
Evet, ekran kaydı diyor. Öncelikle birkaç hususu aktarmak istiyorum. Ekran kaydı yaparken cihazımızda yaptığımız bütün işlemlerin kaydedildiği bilgisini paylaşayım. Sonrasında eğer sesimizin kayda yansımasını istemiyorsak direkt ekran kaydı dediği yerde tıklayıp kaydı başlatabiliyoruz. Ama sesimiz de kaydın içerisine girsin istiyorsak,
Kaydı başlat, düğme. Mikrofon, kapalı, düğme.
evet, mikrofonu açık hale getirmemiz gerekiyor. Kapalı şu anda bende. Çift parmakla tıkladığımda açık hale getiriyorum.
Mikrofon, açık.
Sonrasında da bir hatırlatma daha yapalım. Kulaklık kullanmamızın sağlıklı olacağını düşünüyorum.
Kaydı başlat.
Çünkü kayıt yaparken ses ahizeye gidiyor. Dolayısıyla kendi sesimizi duymakta zorlanıyoruz. O nedenle bir kablolu kulaklık kullanırsak daha sağlıklı bir kayıt elde etmiş oluruz. Kaydı başlatmıyorum şu anda ben.
Mikrofon açık.
Çünkü başlatırsam e, kayıt kesilecek.
Düğme.
O nedenle başlatmıyorum. Siz üzerine çift tıkladığınızda üç, iki, bir şeklinde geriye doğru sayacak. Sonrasında bir ses duyacaksınız ve ekran kaydını başlatmış olacaksınız.
Kaydı başlat. Düğme.
Bitirmek için de üst cihazlarda iPhone X ve üzerindeki cihazlarda yan tuşa bir kez tıklamak suretiyle kaydı bitirmiş oluyorsunuz. Alt cihazlarda da e, üstteki kapatma tuşuna bir kez tıkladığınızda kaydı bitirmiş oluyorsunuz.
Mikrofon açık. Düğme.
Sonrasında kaydımız fotoğraflar uygulamasına gidiyor. Oradan bulup paylaşabiliyoruz. Hangi amaç için kullanacaksak oradan alıp kullanabiliyoruz. Kaydım buraya kadardı, anlatımım buraya kadardı.
Kaydı başlat.
Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videolarımızın açıklamalar kısmında, kanalımızın açıklamalar kısmında sosyal medya hesaplarımız var. Sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edebilirsiniz. Bir mail adresimiz var yine açıklamalar kısmında. O mail adresimize mail göndermek suretiyle WhatsApp grubumuza dahil olabilirsiniz. Henüz YouTube kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, yeni videolardan haberdar olmak için de bildirim zil seslerinizi açmayı unutmayınız diyorum.
Mikrofon açık.
Yeni bir kayıtta tekrar görüşmek üzere. Hepinize selamlarımı iletiyorum.